Burada olmaktan, bu bölgede olmaktan dolayı çok mutluyum. Bunu ifade etmek istiyorum. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın terörsüz Türkiye noktasında atmış olduğu adımların hem Mardin bölgesinde hem Diyarbakır bölgesinde, Güney Anadolu'da e, yansımaları çok güzel. Bu büyük vizyondan dolayı e, Sayın Cumhurbaşkanımıza ve hükümetine teşekkür etmek e, gerekiyor. Terörsüz Türkiye sadece e, bu bölgeye değil, tüm çevreye de hem ekonomik açıdan hem kültürel açıdan hem de gelişme noktasında çok ciddi katkılar olacaktır. Bir de Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan dün Macaristan'da Türk devletleri ile ilgili gerçekleştirilen zirvede çekilecek aile fotoğrafının eksik olduğundan, bu fotoğrafın içerisinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de olması gerektiğinden bahsetmiştir. Her zaman Cumhurbaşkanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile diplomatik, ekonomik işbirlikleri kurulması noktasında açıklamaları var. Bu da hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne hem de bizlere çok büyük bir moral veriyor. Türk devletlerinde de bir Avrupa Birliği ülkesi olan Macaristan'da Sayın Cumhurbaşkanımızın bunu dile getirmesi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de büyük bir heyecan ve sevinçle karşılanmıştır. Bu bize daha büyük bir cesaret vermiştir. Nasıl ki Türkiye Cumhuriyeti ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasında sarsılmaz ve koparılmaz bağlar vardır ve bu bağların sarsılmasına ve koparılmasına asla izin vermeyeceğimiz gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de aynen Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın söylediği gibi Türk dünyasının da bir parçasıdır ve Türk dünyasının da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ana vatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nin desteğiyle e, gereken değeri göstereceğine olan inancımız tamdır.
Ayağınıza sağlık, şeref verdiniz değerli başkanım. İnşallah. Sağ olun. Memnuniyetle, sağ olun. Eksik olmayın. Değerli başkanım.
Arkadaşlar görüşürüz.